Ben Mürşit, Suçsuzum. Yazan Erkan Özaydın. Seslendiren Aysun Kocagün. Mürşit Bülent Akkaya. Kız Bilge Karga Göllü. Karısı Berrin Yüzereroğlu. Müzik Serkan Yontar.
Kızı evlenme teklifi aldığı gün karısı sevinçten uçuyor, küçük oğlu gözlerini gözlerine dikmiş, babasının şaşkınlığının nedenini çözmeye çalışıyordu. Her baba gibi önce şaşırmıştı. Sonra şaşkınlığı yerini hüzne, en sonunda sevince bırakmıştı. Bu karmaşık duygu sofraya oturup damat adayı açıklanıncaya kadar sürdü. Müstakbel damadını öğrenince lokma boğazında kaldı. Öksürük nöbeti tuttu. Karısı bardakla su verirken diğerleri sırtına vuruyorlardı. Nefes aldığında gözlerinden yaş gelmiş, burnu akmıştı.
Kesinlikle olmaz. Aklınızdan çıkarın.
Neden baba? Yoksul oldukları için mi?
Hayır.
Annesi bir zamanlar bize temizliğe geldi diye herhalde.
Sözlerinden yüzlerce anlam çıkıyordu.
Doğru. Tepe koyarlar beni.
Kızına döndü,
Babaanneni düşün. Bize demediğini bırakmaz. Hele amcan, halan iğnelemek için hiçbir fırsatı kaçırmazlar.
Çocuk en iyi okullardan mezun olmuş, terbiyeli, işinde başarılı. Daha ne istiyorsun ki anlamadım. Seninkileri beklersek kız evde kalır.
dedi karısı. Cümlesinde başka bir kinaye gizliydi. Mürşit sert bir ses tonuyla
Bu konu açılmamak üzere kapanmıştır.
kızı elindeki çatalı masaya fırlattı, odasına gitti. Kapıyı sertçe kapadı. Küçük oğlan peşinden koştu. Ablasını teselli etmek için kapıyı açmaya çalıştı, açamadı. Kapı kilitlenmişti. Üzgün bir yüzle masaya döndü. Mürşit düşüncelere dalmış, yemeğini yiyordu. Karısı derin bir iç geçirdi. Masadan kalktı, meyve yıkamaya koyuldu. Çocukluğunda varlıklı bir aileydi Mürşitler. Geniş bir konakta yaşıyorlardı. Üniversite yıllarında bir haftalığına ailesinin yanına döndüğünde evlerinde çalışan Nebahat'e aşık olmuştu. Mürşit okulu bitirip geldiğinde Nebahat'ten iz bulamadı. Nebahat yıllar sonra aynı şehre geri döndüğünde Mürşit'i bulmuş, hayatta tutunabildiği tek dalı olan oğlunu o bir haftalık sarhoşluğun gerçeğini anlatmıştı.
Mürşit sabah doğruca Nebahat'in evine gitti. Ev dar bir sokaktaydı. Pencerelerinde sakız sardunyalar, keten perdeler rüzgarla salınıyordu. Asma yaprağının sarmaya dönüşürken yaydığı kokuyu duyuyordu. Pencerenin ardında beyaz elleriyle kaynar sudan en ince, en geniş, en yeşil yaprağı seçiyor, sol avucuna ince parmaklarıyla içi yaprağın ortasına yayıyordu. İki ucunu kıvırıp tencereye yeşil kalemler gibi diziyordu. Sonra tencerenin kapağını yarı açık bırakıp kaynamayı dinliyordu. Dakikalar ilerledikçe ses yavaşlaşıyor, içle yaprak, ruhla beden gibi bütünleşiyordu. Mürşit burnundan soluyordu. Gözleri kıpkırmızı, kararmış ağır elle kapıya üç kere vurup bekledi. Yaklaşan ayak sesleri kesildi. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçeri girdi. Kadın yüzüne endişeyle bakıyordu. Mürşit bu bakışın içini hışımla duvarlarına çarpa çarpı ilerledi. Şimdi her köşe daha derin bir yalnızlığa, her kapı daha karanlık bir pişmanlığa açılıyordu.
Neden engel olmadın?
Beni dinlemedi. Israr edince çekti gitti. Bir aydır eve gelmiyor. Kiminle evleneceğime kendim karar veririm, diyor.
Engel olmak zorundasın.
Kavga ettik. Davul bile dengi dengine. Yürümez bu evlilik, hakkımı sana helal etmem, dedim. Duymak istemedi.
Bir erkek her şey olabilirdi. Söz gelimi en sıkı fırtınalara pabuç bırakmayan gemici olabilirdi. Makinist olabilir, yüklü bir katarı otuz beş derecelik eğimde onlarca tünelden geçirirken kömür attığı kazanın sıcaklığı üç yüz elli dereceye çıkabilirdi. En azgın boğayı şaşırtıp ensesine ince kılıçlarını ok gibi saplayabilir, boğa yere devrilirken dönüp halkı selamlayabilirdi. Saatlerce sürecek ameliyatta en ince damarları dikebilir, yüksek bir dağın sarp yamacına kartal yuvası gibi bir ev kondurabilir, günlerce direksiyon sallayabilir, kazmasıyla yüzlerce metrelik galeriden tonlarca kömür çıkarabilir ya da tam teçhizatlı kilometrelerce koşup tam dinleneceği yerde hücum emri alabilirdi. Mürşit de onlardan biriydi işte. Güneş doğarken evinin arkasındaki kayalıklara tırmandı. Zirveye vardığında sırt çantasındaki çuvalı çıkardı. İçine taşları, çalıları, orada yayılan sığırların tezeklerini doldurdu.
Her şey onlara ait bir parçaydı Mürşit için. Taşlar yüreklerini, çalılar dillerini, tezekler ruhlarını hatırlatıyordu ona. Hiç mi sevmemişlerdi? Onların sevgilerine karşılık gelecek şeyi düşündü. Suydu. İçilen, yıkanılan, yüzülen, hayran hayran seyredilen su. Sevgileri tıpkı su gibiydi. Hani kimi zaman kas katı buz tutardı, kimi zaman nereye aktığı belirsizdi. Her zaman buharlaşır, arandığında bulunamazdı. Bir şişe de su koyup çuvalın ağzını kalın bir sicimle sıkıca bağladı. Halatı çuvalın beline, kendi beline dolar gibi doladı. İpi kayaya çaktığı sikkeden geçirip çuvalı aşağıya attı. Kayalara, dallara çarpa çarpa düştü çuval. Ne olacağını görmek istiyordu. Halat esnedi, kopmadı. Sakatlanır, yıllarca rezil olurdu. Birkaç gün sonra kızını ve o genç adamı yemeğe davet etti. Gece geldiler, bebek beklediklerini, evlenmek zorunda olduklarını söylediler. İncitecek tepki vermedi. Biliyordu, oğlanın annesi dışında akrabası yoktu. Onu da çağırmışlardı. Birlikte yemek yediler. O gecenin sonunda Mürşit'in evinden beş el silah sesi duyuldu.